Değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli Tavaslılar, sevgili öğrenciler, büyük milletimizin tarihteki en büyük başarılarından biri olan Cumhuriyet'in doksanıncı yılını kutlamanın kıvancı içindeyiz. Büyük Önder Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan ettiği Cumhuriyet, küllerinden doğan bir ulusun bağımsızlığına kavuşmak amacıyla giriştiği zorlu mücadelelerin sonucunda kurulmuştur. Türk milletinin asırlar süren gerilemesi son bulmuş ve daha güçlü ve parlak bir geleceğe hızlı bir geçiş sağlanmıştır. Cumhuriyet rejiminin temel amacı Türk insanını Türk kurum ve kurallarıyla çağdaş bir yönetime, hak ettiği bir yaşam standardına kavuşturmaktır. Türk toplumu Kurtuluş Savaşı'yla düşmandan, Cumhuriyetle çağ dışı kalmış kurumlara bağlılıktan kurtulmuştur. Tebaalıktan çıkarak eşit haklara sahip bireylerden oluşan çağdaş bir millet haline gelmiş, devletinin biricik sahibi olmuştur. Ulusal egemenlik ilkesini devletin temeline yerleştiren Cumhuriyet, yurttaşların yönetime katılmasını ve kendisini yönetecek olanları seçmesini sağlamıştır. Cumhuriyeti ayakta tutan esas kuvvet milletin kendisidir. Türk milleti Cumhuriyeti benimsemiş ve bütün değerlerine sımsıkı sarılmıştır. Sevgili gençler ve kıymetli öğrenciler, sizler Büyük Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni emanet ettiği geleceğimizin ümidi, aydınlık yarınlarımızsınız. Ülkeler arası yoğun bir rekabetin yaşandığı yüzyılımızda sizlerin azim ve gayretleriyle ülkemiz her alanda gelişecek ve dünyanın gelişmiş devletleri arasındaki yerini alacaktır. Taşıdığınız bu emanetin ağırlığı ve sorumluluğunun bilincinde olduğunuza inanıyor ve güveniyoruz. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde belirttiği gibi muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Sevgili Tavaslılar, ülkemiz coğrafi konumu itibariyle politik, stratejik ve ekonomik bir cazibeye sahiptir. Bu nedenledir ki yüz binlerce yıldır bu topraklarda aynı bayrak altında yaşayan insanlar üzerinde hep plan üstüne plan yapılmış, oyun içinde oyun oynanmıştır. Ancak tek yürek olmuş milletimiz sayesinde birlik ve beraberliğimizi bozmaya yönelik bu oyunlar hep boşa çıkarılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti ülkesi ve milleti ile bölünmez bir bütündür. Birlik ve bütünlüğümüze yapılan tüm saldırılara karşı devletimiz ve milletimiz tarafından Gereken cevaplar verilmektedir. Bu ülkede yaşayan herkes eşit haklara sahiptir. Temel hak ve özgürlükler kanunlarla çizilen bir sistem çerçevesinde özgürce, özgürce kullanılabilmektedir. Herkes aynı geçmişi ve ortak bir geleceği paylaşmaktadır. Herkes tasada, kederde ve sevinçte ortaktır. Gün birlik, beraberlik ve kardeşlik günüdür.